Bugün 13 Mayıs 2023 Cumartesi, 1155. günüm. Bu akşam saat 18'de, yani 3 saat sonra seçim yasakları başlayacak. Ve bugünlerde hep seçimi konuşuyoruz ve seçim yasakları başlamadan da son söyleyeceklerimi söylemek istiyorum. Dün Tandoğan'da Kılıçdaroğlu'nun ve ittifak ortaklarının mitingindeydim ve mitingde en çok hoşuma giden şey gençlerin katılımıydı. Yani onlara hep böyle içimden aferin gençler dedim ve heyecanlılardı. Hatta en son miting dağıldıktan sonra bir genç bir kızın elinde bir pankart vardı, ilk oyum sana diye. Ve mitingde biz hani kalabalığa girmek istemedik. Ve oradaki herhalde çok az maskeliden birileri de bizdik. Ve polis noktasının dışından izledik. Ve her şeyi de duyduk. Ve saat 18'de yasaklar başlamadan bu videoyu yayınlayacağım. Çünkü kurallara uymak gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler.